Merhaba arkadaşlar, kolay gelsin. Bugün yine bayağı bir çiğ yağmış arabanın üzerine. Aracımı ısıtıyorum. Görmüş olduğunuz gibi aracın her tarafına malzemeleri koydum. Burası full yığılı. İşte alt taraflar, bagajın komple içindeki malzemeleri çıkarttım. Bagaj şu anda bomboş. Tabii bir tek şu tüpümüz var. Tüp değişecek. Bakalım bugün tüple ilgili görüşmeleri yapacağız. İşte cepler boşaldı. Bayağı da bir yer kaplıyor ya. Şu içine bakar mısınız? beş yüz yirmi litrelik bagaj. Devasa bir bagaj. İşte hemen şu halı fleksimizin altı. Şurası da stepne bölgesi. Bakın krikosu. Kısmetse bugün değişecek. Görüşmek üzere. Devam edecektir video. Evet. Tamam. Yumurta kırılmış burada bir tane. Neyse temizletirim ben yıkamacı. kırk iki litre. otuz iki otuz üç litrelik gaz alıyor.